Dünya çirkef, düzen bozuk Geldiğin neye yarar ki? Sonu ağlamaktır, yazık Gördüğün neye yarar ki? Geleceksin, gideceksin Tükenecek, biteceksin Akıbet kaybedeceksin Bulduğun neye yarar ki? Ha ahiret, ha burası Bir nefeslik yol arası Miras kalacak mirası Böldüğün neye yarar ki? Mal alırsın, mülk alırsın Saat, çizme, kürk alırsın Bir gün çırılçıplak kalırsın Aldığın neye yarar ki? Hesabın, kitabın derin Çoktur icadın, eserin Yoksa Rabb'inden haberin Bildiğin neye yarar ki? Hani nerede şükür, sabır? İman taklit, amel cıbır Haram kefen, nursuz kabir Öldüğün neye yarar ki? Haram kefen, nursuz kabir Öldüğün neye yarar ki?